Bugünkü videomuzda süt verimi ve dayanıklılığıyla dikkat çeken Alpin keçisini yakından tanıyacağız. Alpin keçisi, kökeni Fransa'nın Alplerine dayanan bir süt keçisi ırkıdır. Genetik olarak süt verimine odaklı yetiştirilmiştir. Vücut yapıları iri, güçlü ve uyumlu bir fiziksel görünüme sahiptir. Ağırlıkları dişilerde 60-70 kilogram, erkeklerde ise 80-100 kilogram civarındadır. Renkleri çok çeşitli olabilir. Siyah, kahverengi, krem, hatta desenli türleri bile vardır. Yüksek irtifalara ve zorlu iklim koşullarına kolayca adapte olabilirler. Alpin keçileri yıllık ortalama 700-1000 litre süt verebilir. Bazı iyi bakılan bireylerde bu miktar 1200 litreye kadar çıkabilir. Sütü yağ oranı bakımından dengelidir ve %3 ile 4 arasındadır. Ayrıca sütü yoğurt ve peynir yapımında idealdir. Serbest merada otlamayı severler ama ek yemle desteklenmelidir. Günde ortalama 2-3 kilogram kuru madde tüketirler. Barınaklarının kuru ve havadar olması çok önemlidir. Rutubetli ortamlar hastalığa neden olabilir. Alpin keçisinin en büyük avantajları yüksek süt verimi, çeşitli ortam şartlarına kolay uyum sağlaması ve yüksek döl verim özellikleridir. Bunun yanında özellikle soğuk iklimlerde barınak şartlarının iyi olması önemlidir. Bunun yanında düzenli olarak sağım yapılmalıdır. Aksi takdirde meme problemleri karşımıza çıkabilir. Kısacası bu keçi ırkı hem hobi amaçlı hem de ticari süt üretimi için oldukça uygundur.